Selam arkadaşlar. Hepinize selam. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Adı Pet World. Evet, Pet World oynuyoruz. Avatar World'un aynısı denilebilir. Arkadaşlar, ben bununla video çektim. Çektim ama arkadaşlar ne yazık ki pek çok izlenmemiş ve sizin için tekrardan çekeceğim. Ve orada daha küçük olduğum için arkadaşlar, o videoda daha küçük olduğum için pek fazla detay çekmemiştim. Şimdi tekrardan bir detay çekelim. Aynı Avatar World'a benziyor gördüğünüz gibi. Çok tatlı ve çok güzel. Şimdi eve böyle bir tane ev var ve kale şeklinde. Şimdi arkadaşlar bir yere gidelim, mutfağa geçelim arkadaşlar. Bu arada çok hastayım, lütfen geçmiş olsun dileklerinizi yazın. Evet arkadaşlar, çok tatlı bir oyun. Aa, buraya bakalım buna bir. Çok hatırlamıyorum. <gasps> Pasta yapıyoruz. Gelin pasta yapalım. Pasta yapıyoruz. Evet. Şimdi dökelim. Karıştır. Karıştırdık. Evet arkadaşlar, şimdi pastamızı detayını seçelim. Bu çikolatalı ama hayır. Bence beyaz krema daha iyi olur. Fırına koyalım. Çok güzel olacağına eminim arkadaşlar. Aa, çok güzel. Süs yapacağız. Çilekli mi yapsak? Ay, buzlu da bence buzlu güzel olur. Buzlu yapalım. Siz ne dersiniz? Buzlu olsun. Aa, çok tatlı ama bunlar olmaz. Bence bu kraliçeler gibi olacağı için sarı bir pasta yapalım. Bakın sarı olur. Şöyle koyalım. Aa, sarı yıldız koyacağım ben. Yıldız. Bir tarafına yıldız. Diğer tarafını da taçla yapacağım. Çok tatlı oldu. Şimdi ortasına bir tane yaprak koyuyorum. Biraz yaprak açalım yerini. Çok tatlı bir pasta olacak. İşte yaptık. Aa, çok tatlı. Bence sarı olduğu için her yer beyaz buraya yakışır o yüzden.
Belinay üstüne gitmiyor mu annem?
Gideceğiz.
Çorba yapayım mı?
Pardon arkadaşlar. Burada bir tane taç da koyalım yanına bence. Çok tatlı olur. İşte çok tatlı oldu. Bir de şöyle bir kurdele koyalım. Yok ya, bu olmadı. Altı mı?
Yok, 1 değil. 4 olması lazım. 4. 5 olsun. Tamam, 5. 5 mumumuzu da taktık. Kremasını da koyduk mu? Bunları atacağım ben. Bunlar güzel oluyor buraya. İşte bu kedimiz ortada. Bunu buraya. Pasta hazır. Çok tatlış bir pasta oldu. Aa, buraları düzenleyelim. Gelin. Aa, çok tatlı.
Kız
Çok tatlı şeyler var.
Allah Allah. Baksa yapayım. Allah Allah.
Aa. Evet, bunu şimdi koyalım. Evet arkadaşlar, bir de üst katları gezelim. Bir aşağı kata gidelim bakalım. Oh my god. Aa, bakın resim yapmak için. XOX. Hadi gelin XOX oynayalım. OX. Şöyle. Ve kazandık. Aa, havuzda koyuyoruz. Aa. Geçsene. Zar atıyoruz. Bir geldi. 3 geldi. Bir geldi tekrardan, çok tatlıymış. Ama bence XOX kalsın. Daha güzel olur. Siz ne dersiniz arkadaşlar? Tamam, yukarı çıkalım şimdi de. Bir tane daha yukarıya çıkalım. Bakalım oralarda ne var. <gasps> Çok tatlı bir periler gibi bir kızımız var. Ve bir tane giyime hazırlanıyor bu kız. Aa, çok tatlı. Uyu bakalım sen. Çok tatlı uyusun. Aa, periler geldi. Tamam. Bakalım buralarda neler varmış. Uykudan kalk. Aa, banyosu. Banyo da ne tatlı bir banyo. Aynayı çevirebiliyoruz. Hadi gel bir ruj sürelim sana. İşte. Banyo yap bakalım sen bir. Bunlar banyo yapacak. Şöyle köpükler.
Gol tıkalı. Salata maskesi. Evet. Sabah kalktı.
O pantolon birini dayı neydi
Hadi arkadaşlar vlog çekelim. ASMR ASMR çekelim. ASMR çekelim. ASMR çekelim. ASMR çekelim. Hadi bakalım. Ha. Bugün pes pembe olayım. Ay. Dişlerimi fırçalayayım. Ay.
Şarjda oynama kızım.
Ay. Günaydın babacığım. Günaydın kızım. Günaydın baba. Günaydın. Günaydın. Miyav miyav günaydın. Ay, kızımın doğum gününe hazırlık. Ay bugün benim doğum günüm. Uyan.
Pastayı götüreyim. Girdi. Aa, pasta. Çok lezzetliydi. Hemen takayım. Al bakalım oğlum, sen de kal. Sen de. Ben de takayım. İyi ki doğdun. Düt. Hediyeler ne var? Aa, çok tatlı bir gözlük. Çok teşekkür ederim. Doğum günü kutlaması bitti. O kadar mıydı? Maalesef kızım, bu kadardı. O zaman ben arkadaşlarımla parka gidiyorum anne. Saat 25.30'da döneceğim. O zaman ben arkadaşlarıma gidiyorum. Onlar pasta falan hazırlayacaklardı. Tamam kızım, güle güle. Ay, burada kimse yok. Merhaba. Hoş geldin tatlım. Doğum günü kutlu olsun prenses. Sağ ol. Teşekkür ederim. Her şey bana bugün bedava olur mu? Tabii ki de. Her şey sana bugün bedava. Ah, teşekkür ederim, süper. Doğum günü kızı. Teşekkür ederim. Of. Birazcık çalışsam. Doğum günü kızlarını biz bedava veririz. Aa, ne güzel. Şimdi bana ay bir şeyler yapacağız. Aa. Çok tatlı bir pasta oldu. Kalp istiyorum. Çok tatlı bir kalp. Şimdi bunu süsleyelim. Aa, pasta yapalım hatta, pasta. Pasta istiyorsan yaparız tatlım. Bir tane yumurta.
Kıramıyoruz. Mikserle çırpacağız. Öf, bunlar da nasıl oluyor ya pasta? Teşekkür ederim. Ben pasta yapamadım. Aa, çok tatlı. Bana bir şeyler getirin. Tabii ki de. Hemen doğum günü kızına bir sürü pankek. Aa, ben bunları yiyeceğim. Oh. Kaç kiloymuş bu ikisi? 2 kilo al bakalım. Şu kaç kilo? 1 kilo. Hepsini yiyebilirsin. Hepsi sana feda. Oh, mis gibi küp şekerden de yiyeyim. Ağzımı sileyim. Ellerine sağlık. Bir tane şey alırsam iyi olur. Hemen buyurun. Teşekkür ederim. Ben artık gideyim. Oh, mis gibi suyu içeyim. Buyurun istediğinizi yapın. Ah, sağ olun. Tamam, bu kalsın. Dışarıya çıkayım artık. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Çok detaylı çekemedim. Zaten Avatar World oynayanlar bilirler. Avatar World'a benziyor zaten. Bunu yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben de size göstermek için yükledim. Sileceğim ve size sonrasında Avatar World vlogu çekeceğim arkadaşlar. Ev turu yani. O yüzden beni kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.